Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sekiz dakikada ölmeye çalışacağım. Ne kadar yararlı iksir varsa aldım. Altın elma aldım. Netherite setim var. Koruma dört, solunum koruma dört, koruma dört ve koruma dört yumuşak düşüş basılı. Ee, bugün yüksekten atlayarak ölmem imkansız gibi gözüküyor. Ve diğer şekillerde ölmem de biraz zor olacak. Video başlamadan önce şurada bir creeper patladı arkadaşlar. O yüzden bir göçük oluştu. Şimdi iksirleri içip hemen videoya geçelim daha fazla beklemeden. İksirleri içten. Ve başlatalım süremizi. Başladı süremiz arkadaşlar. Şu anda sekiz dakikamız var. Ee, ben videoyu görme, video başlamadan önce şurada şey görmüştüm ya. Neydi ismi? Kule görmüştüm. Villagers Kulesi. Acaba onlar beni öldürebilir mi? Bakalım bir. Şuradaydı ya. Buradaydı galiba. Evet, burada. Köyün yanında hemen bir tane Villagers Kalesi varmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yavaş düşüyoruz. Hasar almıyoruz düşerken. Şuradakiler beni öldürebilecek gücünüz var mı? Bakayım, kalp gitmiyor. İkiniz birden vursanız. Yok, gitmiyor. En iyisi madene inelim biz arkadaşlar. Madende... Aha, bir dakika, gidiyor mu can? Yok, gitmiyormuş. Ya. Aa, gidiyor lan. Ama gerçi sarı kalpler gitse bu sefer de şeyleri öldüremeyecekler ki. Kırmızı kalpleri. Bunlarla o yüzden hiç uğraşmayacağım. Bunlar beni öldüremiyor. Benim bir an, bir an önce şey bulmam lazım. Mağara bulmam lazım. Belki la, gerçi ateş direnci basılı. Ölür müyüz acaba? Bir denemek istiyorum. Lav beni öldürecek mi? Şurada bir giriş var. Oduna gerek yok ya. Ama geri nasıl çıkacağız? Şuradan azıcık toprak alsam. Birkaç tane çıkarız herhalde. Hemen toplayayım şuradan. Tamam, yeter bu kadar o toprak. Bir dakika. Biraz uzun sürecek arkadaşlar. Ben videoyu hızlandırıyorum. Ya da hızlandırmama gerek yok. Bir dakika, kısa sürüyormuş. Taş sandım, çakılmış. Gördüğünüz gibi boğulmuyorum arkadaşlar. Solunum var ve suda nefes alma iksiri var. Çıkabilirsek şuradan güzel olacak. Çıktık. Nasıl ölebiliriz? Şuradan iki tane odun alayım. Kazma yapayım, ben maden arayayım.
Çünkü ölürsek lavda ölürüz herhalde bu setlerle. İksirlerle filan. İskelet. İskelet değilmiş, şeymiş. Bunlar takip etmiş beni. Neyse vursunlar. Unuttum, basmadım ya. Hemen şunları tahtaya çevirelim. Çubuklarımızı yapalım. Kazmamızı yaptık. Hemen inelim madene. Şunlarla uğraşmak istemiyorum. Ya bir git ya. Bak bu da atladı. Ölmüyorum kardeşim. Ne sıkıyorsun ya? Dikenler bassaydım görürlerdi bunlar da, diken basmadım işte. Neyse inelim biz. Çok vakit kaybetmeden. Çünkü dört buçuk dakikamız kalmış. Dört buçuk dakikada ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Lavı deneyelim. Lav olmazsa lav olmazsa da bir şekilde yapacağız artık. Çok aşağı mı indim? Hemen bir tane daha taş kazma yapmak istiyorum, bir tane. Ee, şunları yap, şey yapalım. Taş toplamamış mıyız? Taş yok ya. Hepsi şey. Andezit miydi bunlar? Ha, andezitmiş. Taş. Taş, taş, taş ver bana taş. Tamamdır. Kazmamızı yapalım hemen. Üç tane taşımız var. Ama biraz hızlı olmam lazım biraz. Aha, süper. Şurada bir kırmızılık var. Buranın ışığı niye böyle ya? Neyse. Nereden gitsem burası yukarı çıkıyor. Yukarıda lav olmaz. Ama şurada bir yer var. Oraya gitmek istiyorum. Buradan bakalım. Aa, mineshaft bulduk. Mineshaft bulduk da. Amacımız ölmek, maden yapmak değil. Burası nereye çıkıyor? Buradan girsem bir dakika. Gir şuradan. Hiçbir yere çıkmıyor. Boşu boşuna girdik.
Şuradan sandığı aç, açacaktım, kırdım yanlışlıkla. Şunlar üstüne basınca vuruyor muydu, hasar vermiyor. Üstüne düşünce hasar veriyordu. Yok, bu bizi öldüremez. Mineshaft büyük gibi gözüküyor. Lavda buluruz inşallah, bakalım. Ama kaybedecek vaktim yok çünkü son iki dakikam kaldı. Burası niye böyle düz? Şuradan gideceğim. Şuradan, aha, lav. Hasar vermiyor. Bir buçuk dakika kalmış. Yok, bize buradan ekmek çıkmaz. Nasıl öldürebiliriz o zaman? Sesler geliyor. Ac- acaba yaratıklar öldürebilir mi? Ya ben şu efektin bitmesini beklesem mi? Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Şimdi bunları ben birleştirirsem. Birleş... Ama bir tane var. Biraz hızlı olmam lazım. Biraz daha hızlı, hızlı, hızlı. Ya e, süt. Keşke süt yapsaydık, efektler gitseydi ya. Hiç aklımıza gelmedi bak. Aklıma gelseydi keşke süt yapardım. Efektin bitmesine ne kadar var? otuz saniye. on saniyede lav bizi öldüremez. Ama denemek istiyorum ya. Öldürebilecek mi bizi? İçinde bekliyorum. Şöyle etrafımı sarayım da dışarıya geçmeyeyim. Öldürebilecek mi? Gene vurmuyor. Bakayım, ben basmadım ki şey. Netherite setin özelliği mi var acaba? Lavda yanmam özelliği. Aha. Son dört saniye. iki bir. Gene yetişemedik ya. Neyse, challenge'ımız başarısız arkadaşlar. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.